Herkese merhabalar. Bugün Planet Zoo'nun yeni bölümüyle, yani sanırsam dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, en son aslan habitatı yapmıştık. Şimdi e, bufalo habitatı yapalım diyorum. Bufalolar için bir habitat yapalım. Evet, bu arada aslanlarımız da yavrulamış. Ona ne yaptın sen? Gördüğünüz gibi iki erkek bir dişi. Çok iyi. Erkekleri direkt satacağım çünkü erkekler kavga ediyor kendi aralarında. Pandamızın bir tane yavrusu olmuştu, hatırlarsınız. Ve bir tane de zebramız var. Pardon, iki tane zebra yavrumuz var. Diğeri büyümüş herhalde. Büyüdü mü ya? Diğeri nerede? Barika. Ha, barika yatıyormuş. Tamam. Tamam, güzel. Hayvanları da kontrol ettik. Şimdi bufaloyu nereye doğru yapsak onu düşünüyorum bir yandan ben ama. Yani bunun karşısına yapmayacağım. Fakat bunun yanına da yapmayayım. Nasıl yapabiliriz? Bundan biraz çıkalım. Şöyle fazla çıkalım. Biraz buna yakın olsun. Tamam. Ee, şimdi bu tarafa doğru gitsin. Böyle bir şey. Şimdi buraya bir şey yapabilirim. İşte buraya Buffalo'yu koyabiliriz. Ee, ya Buffalo'yu aslında albino alacaktım. Fakat albino Buffalo'lar çok pahalı. Hani gereksiz pahalı. Yani bir anlamı yok almamın. Ee, yani eğer ucuza bulursak tabii ki yine ilerleyen bölümlerde alırız. Fakat şu anda hem var mı bilmiyorum. Evet var. Bakın on binden satıyor. Zaten en yüksek on binden satılıyor. O yüzden mesela Buffalo almanın bir mantığı yokmuş şu anda. Ee, o zaman biz ne alabiliriz? Bir hayvan alalım hemen. Buffalo yapmayalım bu bölümde. <clears throat> Çünkü başka e, erkek yok gördüğüm kadarıyla Buffalo'larda. Ne? Alpine Ibex. Bu arada bugün e, Europe, Europe Pack çıktı. Yani Avrupa'daki hayvanları ekleyen bir paket çıktı. D L C'si. O da buradan gelen bir D L C bu hayvanda.
Ee, bunu koyabiliriz aslında ama bunlar da çok yaşıyormuş. Yani hani nasıl desem, çok kişi olarak yaşıyorlarmış. Yani bin metrekare falan isteyecek bir tane. Keçi ama bu. Bilemedim ya. Bizon koyalım ya da. Bizon koyalım. Buffalo'ya benziyor. Biz bizon koyalım. Şimdi bizonun da erkeği yoksa eğer. Bizonun erkeği var. Hem de bizonun şeyi de var. Albinosu da var. Albino koyabiliriz bizonu. Tamam, bizonu albino alalım. Madem öyle. Tamam. Evet, bu ikisini aldık. Sonra onları kontrol ede ede alırız. Tamam. Şimdi nasıl bir yer yapabiliriz? Onu düşünelim. Bir bariyer koyalım önce. Confident mıydı bunlar? Biz onlara bakalım. Evet, oldu. Okey. O zaman biz bunlara çift taraflı cam koyalım. Sonra bizi uğraştırmasın. Yani burada darlık hissi yaşatmak da istemiyorum. Biraz uzağa koyayım bunu. Bu yolu biraz daha ferahlatabilirim ilerleyen zamanlarda çünkü. Bunu böyle aldık. Devam ettirdik. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi bir de habitat girişi yapalım. Stafflar için. Bunu da böyle alayım madem ya ben. Olmayacak böyle. E şunu diğer tarafa verelim. Tamam.
Bunu böyle düzgün bir şekilde koyalım. Şimdi buraya bizonlarımızı aktaralım. Bu arada staff alalım. Paramız artmış. yüz otuz bin lira gelmişiz. Hemen keeper alalım buraya. İki tane. Veteriner alalım. Vendor aldık. Veteriner alalım. İki tane daha. Evet. Bizonlarımız geldi. Şimdi de bizona ben birkaç tane daha alabilirim. E, dişi anlamında. Mesela şuna bakalım. Tamam. Sen gel. Ee, bunlara da bakalım. Karşılaştırıyorum ki yani böyle e, burada çıkacakken yani çocuğu olabilecekken olasılığını gösteriyor bu pembeler. Bu pembeler ne kadar yüksekse o kadar iyi e, çocuk olacak. O yüzden böyle tek tek bakıyorum. Tamam, bu kadar. Kaç, kaç tane? İki tane daha aldık sanırsam, evet. İki bizon daha aldık. Bizonu görmeye de çok kişi geliyor bu arada. Hani az kişi değil. Panda, aslan ve bizon şu anda bayağı dikkat çekti. Şuradan şöyle.
Şimdi bu hayvanın istediği duruma getirelim biz bunu. Zaten soğukta yaşıyor benim anladığım kadarıyla. Snow diyor çünkü. O zaman biz buna bir soğuk basalım buraya. Yoksa bu hayvan burada pişer. Hatta biz bunu bayağı bir snow'a boyayalım burayı. Evet, umarım buradaki şeyler çalışıyordur. Çalışmıyorsa çalışmıyor. Buraya bir elektrik koyalım. Hemen elektriği alıyoruz. Transformatör galiba bu. Transformer diyor ama. Aynen. Bakalım karlar gözükecek mi? Onun için uğraşıyorum şu an ama. Daha on beş derecelerde gerçi. Sıfıra geldiğinde karın gözükmesi lazım. Evet. Yaklaştı sıfıra. Gördüğünüz gibi kar geldi. Şimdi biz biraz daha kar koyalım. Devam edelim. Ne kadar olabiliyorsa hatta. Biraz sonra aşacağım sınırı. yetmiş üçlere geldi.
Şöyle bir yere de bunların yaşam alanlarını, yani uyudukları bölgeyi koyayım. Ne soğuk üflesin. Tamam. Shelter'ları yok galiba. Anladığım kadarıyla. Yo, vardı aslında ama hard shelter'ı yüz gösteriyor. Yani yapsam mı yapmasam bilemedim. Yapmayacaksam daha iyi çünkü hani e, shelter bazen görüntüyü bozabiliyor ki burada da bozacak gibi geliyor bana. Hı, shelter'a gerek yoksa biz direkt şöyle şöyle daha doğrusu. Aynen. Başka ne koyabiliriz? Tamam, şimdi bunların oyuncaklarına geçelim. yirmi oldu. Şunu da koyalım. otuz oldu. Bir de top koyalım sana. kırk oldu. Yine bir top koyalım. Direkt sağladı zaten. Tamam. Bunu hallettiğimize göre şimdi bir de doğalarını yapalım bunların. Savayı hızlandırabilirim. Biraz hızlansın. Ki yağmur da başlayacak galiba, oyunda öyle gösteriyordu. Da şu an yağıyor. Nasıl gözüküyor pek anlamadım ama. Sabah olmasını bekledim. Bir yandan da ağaç bakalım. Ee, Bu ağaçlardan koyalım biraz. Bakalım nasıl duracak. Bence fena durmadı. Sonra bunu koyalım. Şöyle bunlara çıkabilecekleri bir yer yapmayı isterim aslında ama buraya çıkabileceklerini düşünmüyorum ya. Bakalım, neyse kalsın böyle şimdilik. Bu ağacı iyi kullandık bence. Şöyle dışarıya sarkan bir parçası olabilir belki bu ağacın. Belki bir değişiklik olması açısından. Yani genel hatlarıyla şu anda burayı da bitirdik. Şöyle belki. Evet. Daha küçük bir şey mi koysam diye düşündüm de. Yok ya. Neyse kalsın. Belki şunlardan biraz şuralara koyulabilir. Yani ön tarafta boş kalmasın. yirmi üç oldu. O zaman ne yapabiliriz? Yani şu ağacı şöyle mi alsam? Almayayım öyle. Diğer ağacı sildim.
Şu ağacı şöyle almıştım sanırsam. Böyle kalsınlar ya. Aynen. Evet, donation box'ımızı da koyalım. Hemen donation box yapalım onlara. Evet, kahverengi ve beyaz kullanacağım burada da. Biri kahverengi olsun. Diğeri de albino olduğu için beyaz kullanayım. Evet. Şimdi bunu böyle bir koyayım. Evet. Böylece Amerikan bizonlarının da e, habitatlarını yapmış olduk. E, videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Eğer varsa yapmamı istediğiniz bir hayvan habitatı, e, bu hayvanı söyleyebilirsiniz. Sizin yorumlarınız benim için çok değerli. Bu yüzden bu yorumlara bakarak habitatları yapmaya çalışacağım.